Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Kova Burcu için iki bin yirmi üç yılına özel bir açılım yapıyoruz. Evet, bakalım yeni yılda sizlere neler gelecek. Hazırsak başlayalım. Haydi bakalım. Dış ortamından başlıyorum. Sanki burada ilahi bir sisteme güvenmek var. Çünkü şurada ki sizin bedeninizin görüntüsü yukarıdaki bir buluta tutunmuş şekilde çıktınız. Burada ilahi olan, ilahi sisteme güvenmek, ona inanmak, işleri sanki ona havale edip ona teslim etmek var. Bu da sende iç huzur yaratacak olabilir. Çevre gayet aydınlık. Evet. Yani tam e, yapıştığım bu nokta ve e, tutunduğum bu yer çok güzel olarak çıkmış. Şöyle. Hatta tutunduktan sonra sanki önünüzde böyle yağmurlar da yağmış gibi burası bolluk bereket akışını destekleyen bir görüntü. Şöyle bakalım niyetiniz, isteğiniz sevgili dostlar. Evet, birden fazla sıkıntını olabilir. Ee, geçmişteki hani böyle çok uğraştığın, verim elde edemediğin, sıkıntıya düştüğün zamanların çok olmuş gibi. Her zaman bir hazırlık sürecindesin. Her zaman böyle bir ayağa kalkma sürecin, her zaman ayakta olman, bir şeyleri toparlamaya çalışman. Ama bazı şeylerin karşılıksız kalması seni üzmüş olabilir. Ama burada bir şeylerin karşılığı artık iki bin yirmi üç yılıyla birlikte gelecek olabilir. Çok hoş görüntüler geldi. Şimdi hani bazı kayıplarınız olabilir ya da hani bir şeylerden vazgeçmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Her ne olursa olsun burada kazançlı bir işe girmek var. Bu gerçek manada bir işte olabilir, ilişkide olabilir, e, sağlığın adına kazanç saydığın bir şeyler de olabilir. Böyle çok rahat, huzurlu bir ortam çıkmış. <clears throat> Hani e, yuva kurmak noktasında belki hani evlin, evlenmek noktasında bir şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Çocuklarınız için bu durum e, böyle söz konusu olabilir. Ev ortamı gayet sakin, e, rahat ve huzurlu çıkmış. Hani e, eğer böyle bir sıkıntı varsa onun geçeceği yönünde böyle bir görüntü var. Onun haricinde dediğim gibi hani e, belki evlendirmek istiyorsun çocuklarını, torun sahibi olmak istiyorsun vesaire ya da kendin evlenmeyi düşünüyorsun. Böyle bir kişiyle tanışacak olabilirsin. Yeni bir yola girecek olabilirsin. Yani olaylarınız ciddi bir boyuta gelmiş. Daha ciddileşmiş. Evet. Şöyle bir bakacağım. Şimdi hayatınızda ne yavaşsa, ne e, eksikse, ne yavaşsa onu yerine koymaya çalışıyorsun. Belki rahatın, belki huzurun, belki diğer konuların maddi, ekonomik anlamda kendini iyi hissetmiyorsun. Sevgili dostum, burada o eksik olan her neyse şöyle elinle bu koymuş gibi bulacaksın iki bin yirmi üç yılında.
Bir şeylerin meyvelerini artık toplayacak mısın? Evet. Şöyle omuzlarınızdaki ağır yükü sanki kaldırıp atıyor gibisin. Hareket alanınız gayet genişlemiş. Siz şuradasınız ve geniş bir alan. Rahat bir alan. Evet. Burada e, dilediğiniz şeyi sanki yapma potansiyeline sahip gibisiniz. Şöyle bir bakalım. Özellikle kalbiniz kırgın olarak çıkmış. Belki birine gönül koydun. Belki aşk anlamında, belki de ailesel olarak hani görüşmek istediğin akrabaların olabilir. İşte bir konudan dolayı böyle bu kişilerle tartışmış, küsmüş olabilirsin ama yine de bir araya gelmek istiyor olabilirsin veya karşı taraftan böyle bir talep gelebilir. Ortam çok sakin, güzel şekilde çıkmış. Böyle belki bir mutluluk paylaşılması için böyle bir araya gelinilmiş gibi. Evet. Belki davetli olarak bir yerlere de gidecek olabilirsiniz. Şöyle bakıyorum. İş hayatında daha çok kendinizi göstereceğiniz bir zaman. Hani yeni alanlara yönelebilirsiniz. Yeni kapılar, yeni yollar açılmış gibi. İlgi, ilgi odaklarınız değişecek olabilir. İlgilendiğiniz konular değişecek olabilir. Hani dış dünyada sanki daha aktif hale gelmiş gibisiniz sevgili dostlarım. Evet, dış koşullar daha da böyle şekillenmiş. E, aşk ve evlilik konularında da yine böyle radikal adımlarınız var gibi. Biraz akıllı kararlar, akıllıca alınan kararlar ileri bir zamanda da sizi yıpratmayacak şekilde gelmiş. Hadi bakalım. Şöyle süzdürelim. Niyetler, istekler tutulsun. Üçten fazla niyetin de olabilir. O kadar dolu akıyor ki. Hani tutmuşken şunu da tutayım, şunu da içimden geçireyim diye düşünüyor olabilirsiniz ama şöyle döndürdüğüm zaman hepsi tek yolda kesişti. Aslında içinde de o düzen vardı. Burada enerji akışın çok güzel. Yeni yıla çok güzel şekilde girip artık o niyetine ulaşma çabaların daha hızlanacak olabilir. Şöyle bir bakalım. Ufaktan başladığın şeyler var. Ufaktan başladığın şeyler büyüyecek olabilir. Belki sen büyüme ihtimali bile vermiyorsun. Belki bir ilişkiye başladın, kendini hazır hissetmiyorsun. Veya işte bir işe başladın. Küçükten başladığın her neyse. Artık o onlar böyle daha etkili şekilde büyümüş gibi. Seni tatmin edecek seviyeye gelen bir maddi hani potansiyele sahip olabilirsiniz. Bu şekilde bir görüntü var. Güzel bembeyaz bir kalp görüntüsü çıkmış. Kalbinizdeki güzellikleri kısa bir süre içerisinde hani bulacağınız bir zaman da olabilir.
Evet, niyetiniz güzel olabilir. E, ruhsal anlamda kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir zaman yaşayacak olabilirsiniz. Biraz da hani güvende olmak arayışındaysanız kalben birine güvenmek, belki işte sadakat e, duygularının yaşandığı bir evlilik formuna geçmek istiyorsun ya da aşk anlamında, belki de e, iş anlamında artık o sadakati, gerekli e, şeyleri bulacak gibisin. O aradığın her neyse. Evet sevgili dostum. Şimdi sizler için, sevgili Kova Burcu için haydi bakalım tarot yorumu yapalım. Hazırsak başlıyorum. Şöyle karıştıralım. Evet. Melek tarotumuzdan seçiyoruz. Niyetinizi tabii ki tekrarlayabilirsiniz. İçinizden başka bir niyette dileyebilirsiniz kartlarımız için. Şu aradaki kartım elime temas etti. Onu alacağım. Rumi tarotumuzdan da seçelim. En üstteki kartımı aldım. Haydi bakalım. Eril dişil seçelim. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi iki bin yirmi üç yılında hangi enerjilerde olacak? Haydi bakıyorum. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, kendinizi şöyle zihinsel olarak, bedensel olarak bir temizleyeceksiniz.
Böyle daha akıllıca kararlar alacağım bir zaman birazcık başka bir perspektiften bakmak var. Yeni bir perspektif geliştirmek var. Hayata bakış açını değiştireceksin. Daha akıllıca, daha zekice, daha profesyonel e, böyle kararlar alacaksınız ve daha profesyonel işlerde bulunacaksınız. Onun haricinde zaten yatırımlarınıza bakıyor vaziyette çıkmışsınız. Yani benim hak edişlerim var ama dediğiniz her, e, her neyse. O hak edişlerini iki bin yirmi üç yılında alacak olabilirsiniz. Şurada bir şeylere bakıp kalan insan var. Bakın alamamış hala. O hak ettiğin her neyse ilişki adına değişik bir forma geçecek olabilirsin. İşin adına yine yeni bir düzen gelecek olabilir. İş fırsatı olabilir. Birazcık e, denge kurman gerektiği bir zaman. Bir şeyleri aklınızın gücüyle de yenebileceğiniz, bastırabileceğiniz bir zaman. Belki hani e, bağımlılıklarınız vardır, kötü e, alışkanlıklarınız vardır e, sağlık açısından. Onları terk edeceğiniz bir zaman. Dediğim gibi şurada her şeyi baştan aşağı tazeliyorsun. Belki ev ortamındaki eşyalarını, belki kendini, e, marjinal bir değişiklik geliyor sizden artık. Sıkılmış olabilirsin, bunalmış olabilirsin. E, ne yapıyorsun? Kendini şöyle bir değiştiriyorsun. Ve e, o aynı dengede de hayatın değiştiğini görecek gibisiniz. Orada bir e, görüntüden bahsettim. Bakın dışarı ortamında böyle bulutlara tutunan bir görüntüden bahsettim. Size öyle yorumladığımı hatırlıyorum. Görebiliyor musunuz? Yine bulutların arasından bir el uzanmış ve size bir şey takdim ediyor, bir şey sunuyor, bir şey veriyor. Görebiliyor musunuz? Hak ettiğin her neyse artık onu veriyor size. Yıldız kartı geldi. Sevgi Allah'ın gizeminin usturlabıdır. Evet, aynen böyle yazmışlar. Şimdi şurada evet bir bayan görüntüsü var yeşilliklerin arasında. Böyle daha şifaya yönelecek, şifalı şeylere yönelecek olabilirsiniz. Uyumu, ondan sonra ruhani olarak rahatlamayı, ilahi olanda bulacak olabilirsiniz. Kaybettiklerinizi onda bulacak olabilirsiniz. Ve birazcık burada içsel dünyanıza çekilmek ve mutlu olmak var. Kendinle baş başa olacağın bir zaman. Bu baş başa olmaktan da keyif alacağın bir zaman gibi. Evet, toprak yedilisi. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Şimdi zaten sen neyi yaptıysan sevgili dostum, neyi başlattıysan, e, onda aslında adımların boş değil. Yani yaptığın doğru bir iş, yap, aldığın doğru bir karar. E, panik yapmana gerek yok, endişe yapmana gerek yok. Hayatın o güzel akışına kendini bırak. Görebiliyor musun? Zaten ona göre her şey şekil alacak gibi. Evet, duraksamalar olabilir, duraklamalar olabilir ama onlar geçici yönünde uyarı var. Ağaç budamak.
Şimdi bir şeylerin daha da böyle verimli hale gelmesi için e, yaptığım bir hareket olabilir bu. E, sanki bir sonraki filizlenmeyi, bir sonraki çiçeklenmeyi daha büyük bekliyor gibisin. Evet, bu noktada o attığın tohumlar çok büyük meyveler şeklinde sana geri dönecek gibi. Sevgili dostlarım, sizler için açılımımızı yaptık. iki bin yirmi üç yılı sizlere mutluluk, huzur, sağlık, bolluk, bereket getirsin. Gönüllerinizin muradı neyse inşallah kavuşursunuz. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.